Tank Death Knight ya. Fuck. Red Pala. Death Knight gideceğiz daha mecbur.
Ne?
Kral, yapacağımız şey şu. Hazır mısın söyleyeceğim şeye?
Aa doğru. Hı, hazırım.
Abi bak ben Pala'yı sheepleyeceğim. Sen Death Knight'a sap at.
Tamam.
Tamam mı?
Tamamdır.
Ben Death Knight'a Greater Pyro açılacağım. Death Knight keseceğiz.
Tamam. Tamamdır. Sonra şey hiç merak etme. Trinket derse anında geleceğim. Şey diyeceğim elemanına.
Hadi bakalım. Gazamız mübarek ola.
Blindlayacağım yani. Haydi hayırlısı.
Death Knight sheep bende.
Tamam. Dead Pala Ship mi Dead Knight Ship mi sende? Pala Ship diyor değil mi?
Death Knight'ı ben... Ha pardon, Pala sheep bende. Death Knight sap sende.
Tamam.
Sapla Death Knight'ı.
Tamam.
Çok iyi. Yapış.
Icebound. Anti-magic shell.
Hammer of Justice.
Shell down. Icebound down. Trinketed.
Of köpek. Of köpek. Of köpek. Of of. Of.
Divine shield.
İmmun açtı.
Divine bastı geliyor.
Sen görünmez ol, ben buz bastım. Görünmez ol abi. Ben shipleyeceğim bunu, yine şey açılacağım, tamam mı?
Tamam. Tamam tamam kaçtım.
Bubble down.
Tamamdır kaçtım. Ben de üzerimde dot var ama ya.
Ship'ten sonra
Dur.
bak şimdi shipledim, açılıyorum. Geliyor mu?
Tamam. Geliyorum geliyorum.
Of ya. Of abi, şiir gibi kestik. Yemin ediyorum sana şiir gibi kestik.
Forbearance down.
Çok güzel kestik ya. Lanet olsun, çok iyi kestik ya. Kayıt aldın mı bunu?
Aldım. Aldım aldım. Kayıt var.
Abi bu maçı kesin at bana. Bu maç şiir gibi maç.
Tamam.
Şiir gibi.
Dur. Dur dur bir tuvalete gidip geliyorum.
Yani şöyle diyeyim sana. Ben Pala'ya şeyden çıktı, yardtan çıktı, ship atamadım. Sen kickledin onu.
Aynen.
Ben direkt Greater Pyro yapıştırdım. Ya abi şiir gibi, lanet olsun, çok iyi maçtı ya.
Bunu bir izleyeyim ben. Dur bir dakikaya geleceğim.
Harbi çok iyi.